Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa Tahmin ve Analiz programımız başlıyor.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz efendim. 2 Eylül Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Hem kazandık hem kaybettik diye başlık attık. Tabii nasıl oluyor bu böyle diyecek olursanız oluyor. Çünkü en son sizlerle pazar günü birlikte olmuştuk. Doğal olarak pazartesi videomuz yoktu ama gayet güzel geçti uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda pazartesi. Ne yaptık? Kazandık. Salı günü kaybettik. Çarşamba kazandık. Perşembe yine kaybettik. Perşembe hatta 4 kuponun, bak ne güzel insan kazandığının reklamını yapar değil mi? Öyle bir kaybettik ki öyle böyle kaybetmedik. Beşiktaş 1'de kalınca, Fenerbahçe 1-0'da kalınca, Adana'da 1-0'da kalınca öyle böyle kaybetmedik yani. Daha da reklam yapayım mı? Kaybediyoruz. Devamlı kaybediyoruz. Ama işte diyorum ya, pazartesi kazan. Bu iş böyledir zaten. 2 gün kazanırsın, bir gün kaybedersin. 3 gün kazanırsın, 2 gün kaybedersin. Ay sonunda bir bakmışsın 22 gün kazandın, 8-9 gün kaybettin. Kârdasın doğal olarak 2-2,5-3 oranlarla. Yani kaybettik ama pazartesi kazanarak başladığımız için, pazar günü de hatta çok iyi geçtiği için sevgili dostlar fazla zarar yapmadık. Videoda sizlere ne vermiştik? PSV Rangers 1 ve karşılıklı gol var değil mi? Salı gününden sadece Galatasaray'ın 1 ve karşılıklı gol varını vermiştik. Tek maçta size 2.50 oran kazandırmıştık. Salı gününden PSV Rangers yine 1 ve karşılıklı gol var. 2.30'dan kazandık. Onun dışında işte Perşembe günü ne yaptık ama? Hani kaybettik dedim ya Perşembe. Sadece biraz telafi edebildik. 4 kupon vardı. 4'ü de kaybetti. 4 canlı verdim. 4'ü de kazandı. 1.90, 2, 2.20. Bir de kaç? Ekranda görüyorsunuz. Yönetmen veriyordur. 2.85. İşte Apoel Gent maçı 1-0 iken 2.5 üstünü aldık. Sparta Prag Zagreb kaçtı? 3.5 üstünü verdiğimize göre 2-0'dı herhalde. 2-0'dı. 3.5 üstünü verdik. Sonra 3-1'e gitti. 2.85'ten kazandık. Bunlarla hani Perşembe de kaybetmedik demiyorum. Telafi ettik. Yatan kuponları 0'a 0 çıkmış olduk yani. Tabi bunları WhatsApp grubunda yapıyoruz. İddaabilir mobil uygulamamızda pazartesi yine gayet güzel geçti. Salı günü kötü geçti. Çarşamba fena geçmedi. Perşembe yine kaybettik. Sadece Derman'ın ana kuponuyla Serdar'ın yüksek oranlı bir kuponu geldi. Kaçtı Serdar'ın kuponu? Ekranda görürsünüz. Bayağı da yüksekti o. 4.40 oranlı gördüğünüz gibi Limassol Bratislava karşılıklı gol var. Şerif Klasvik'i 1 ve karşılıklı gol var verdi. 2.70'ten, hatta bunu tekli de alabilirsiniz dedik. 4.40'tan. Yani Serdar'ın 3 kuponuna da oynayan, ben hep şöyle diyorum. Mesela 3 kuponum var. 3'üne de biner lira yatırdın. İkisi tuttu, biri yattı mesela. 4.5 oran. Bu pazartesi günü başımıza geldi sanırım. Ne oldu? 3000 lira harcadın. Bir kupon yattı. İkisi geldi. 4.5 oran kazandın. Yani 4500 lira kazandın. 3000 gitti. 4500 geldi. Bir kupon yattı. iki kupon tuttu. Ne oldu? Hepsine aynı parayı yatırdın. 1500 lira yine kârdasın. Yani Serdar'ın o günkü kuponu da öyle. 3 kuponuna biner lira girdin. 4.40 geldi. 3000 lira harcadın ama 4400 kazandın. Yani 1400 lira kârdasın. O yüzden Derman'ın, Serdar'ın ya da benim kuponlarımı aynı bütçeye yatırarak oynadığınızda telafi edebiliyorsunuz. Dediğim gibi pazartesi kazandık, salı kaybettik, çarşamba kazandık, perşembe kaybettik. Öyle böyle kaybetmedik hem de. Canlıdan telafi ettik sadece. O yüzden her zaman kazanmıyoruz işte, kuponlarımızı gösteriyoruz. Yatan tutan hepsi ekranda.
Canlıdan 4'te 4 yapabildik. WhatsApp grubumuza gelmek için ekranda gördüğünüz iddaabilirim@gmail.com'a mail atıyorsunuz. Şartlarımızı öğreniyorsunuz. Kafanıza yatarsa geliyorsunuz. Orada yüksek kasallar ve canlı isteyenler, ekstra kuponlar isteyenler. Uygulamamızda da tek ödemeyle bakın günlüğü bir erikli su aldım geçen 7 lira. Bizim uygulamanın günlüğü 7 lira değil. Hele 3 aylık alırsan, hele 6 aylık alırsan bizim günlük alacağın, günlük ödediğin uygulamaya paranın 2-3 katını vermen lazım bir su alabilmen için. Sudan ucuz diyorum ya, ciddi sudan ucuz yani. O yüzden uygulamamızı da ekmekten ucuz, sudan ucuz, günlüğü ama. Günlüğü sen nereye harcıyorsun 4-5 lira, 6 lira değil mi? Bir su bir ekmek parası yapmıyor. O yüzden gerçekten sudan ucuz ve tek ödemeyle hem Derman'ın hem Serdar'ın hem benim kuponlarımı görüyorsun. Uygulamamızı mutlaka alın. Milli maçtan, milli aradan sonra önümüzdeki hafta milli ara var. Zam gelecek ister istemez, KDV'lere de zam geldi biliyorsunuz. Tabii Telegram kanalımız var ücretsiz. Oraya da üye olabilirsiniz. Sevgili Deniz Kurt kardeşim tahmin dünyasından yine o maç önü kuponlarıyla ve canlılarıyla ücretsiz Telegram kanalımızda da harika kazandırıyor. Bizim videolarımıza da 500 like gelirse ben de Telegram'dan kupon veriyorum sevgili dostlar. Bunun hatırlatmasını yaptık. Uygulamayı söyledik. WhatsApp'ı söyledik. Telegram'ı söyledik. Katıl grubumuza, hani her kanalın, her yayıncı arkadaşımızın katıl grubu var ya, bizde katıl yerine uygulama var. Çünkü uygulamayı almanız daha avantajlı. 3 editörü görüyorsunuz. Tek ödemeyle katılı alırsanız sadece benim uygulamadaki kuponlarımı görüyorsunuz. O yüzden katılı her zaman söylemiyorum. Lazım olan linkleri yönetmenim şu an chat bölümünde paylaşır. Şu an chat bölümü boş. Paylaşmamış herhalde. Bütün linkleri birazdan paylaşır sevgili dostlar. Bir de artık yayına geçecek Derman'ı sevenleriniz var biliyorum aranızda. Eskiden iddaa tahminleriyle ve Toto ile bizlerle birlikte oluyordu Derman Bulut. Şimdi Radyo Gol'de haftada 2 gün 3 gün orada sabahları yayın yapıyor. Instagram'dan da takip edin Derman Bulut diye. Ona özel kanal açtık. Biliyorsunuz taraftarsözlük.com bizim sponsorumuz, yine bizim sitemiz Derman ve bizim sitemiz. Taraftar Sözlüğü'nün YouTube kanalında sevgili Derman'ın yorumlarını göreceksiniz. Yine Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, dört büyükler, Avrupa'dan futbol, basketbol ve işte Şampiyonlar Ligi, UEFA, Avrupa Ligi, her yerden Derman'ın yorumlarını biliyorsunuz. Radyo Gol'de de belli bir kitleye sahip oldu tabii ki. Taraftar Sözlük YouTube kanalının linkini de yönetmenim şimdi chat'e koyar. Oradan Taraftar Sözlüğe de abone olun şimdiden sevgili dostlar. Derman'la orada da haftada en az 2 gün yorum programlarımız gelecek, 15-20-25 dakika kısa kısa. Derman Bulut'u da kendi kanalından, Taraftar Sözlük YouTube kanalından takip edebilirsiniz ve taraftarsözlük.com'da da yorumlarınızı yazabilirsiniz sevgili dostlar. Hatırlatmalarımızı yaptık. Milli araya giriyoruz. Çok fazla maç yok. Aslında var da canlıdan takip. Mesela Almanya'dan ben sadece Leverkusen'i aldım. Geri kalanı canlıdan takip edeceğim. Çünkü maç önü tahmin edebilmek zor ama canlıda biraz izledikten sonra devre arasında canlıdan bahis alabilirsiniz. Bize WhatsApp grubumuzda bu şekilde yapacağız. Hemen maçlarımıza geçelim. Hatırlatmalarımızı yaptık. Leverkusen Darmstadt mücadelesi. Valla burada anlatacak çok bir şey yok sevgili dostlar. Leverkusen gayet iyi bir kadro kurdu. Kompakt ve efektif futboluyla şu anda Bayern Münih'e Leipzig'ten ve Dortmund'dan daha fazla şampiyonluk yolunda zorlayacaktır. Bence Darmstadt'a baktığımızda evet geçen sene iyi işler yaptı alt ligde ama şu anda bu maça haddini bilmeden çıkarsa ben Leverkusen'le çata çat oynarım, defansı öne çıkarayım ama set oyununda oturayım, Leverkusen'in sahasına yayılayım, Yenmek için oynayayım derse en az 4-5 yer zaten. O yüzden haddini bilerek yani iki senaryo var ya, yenmek için çıkacak bu sefer fark yer 4-1 falan biter ama normal haddini bilerek oynarsa şu ana kadar daha galibiyeti de yok. Bekleyip geçiş oyunlarıyla duran toplardan işte uzun toplarla bir şekilde etkili olmaya çalışacak. O zaman da Leverkusen'in kapalı oynayacak bir Darmstadt'a karşı fazla gol atmadan kazanacağını düşünerek ve oran alabilmek için. Bakın altını çiziyorum. Fazla gol atmadan kazanacağını düşünerek ama aynı zamanda da oran alabilmek için maç sonu 1 ve 4.5 alt 2-0, 2-1 ya da en fazla 3-1'e göre 1.50 oran kazandırıyor bize Leverkusen Darmstadt mücadelesini 1 ve 4.5 alt olarak. Ama dediğim gibi canlıdan bir bakın ilk 10-15 dakika Darmstadt nasıl oynuyor? Bu ne ya böyle hani çok da öne çıkıyorlar, Leverkusen'i zorluyorlar. Hiç hadlerini bilmiyorlar, kapanmıyorlar. Çata çat bir oyun varsa ilk 10-15 dakikada hemen gir. Canlıdan 3.5 üste kadar gir yani. Çünkü bizim muhtemelen yatar Darmstadt öyle oynarsa bizim tahminimiz. Canlıdan da takip edin. İkinci maçımız sevgili dostlar Burnley Tottenham mücadelesi. Her ne kadar Tottenham'ın kazanacağını düşünsek de Tottenham kendisine 1.5 üstü oynasak da Burnley tabii ki geçen hafta Aston Villa karşısında Aston Villa'dan 2 gol yiyeceğini ama kendisinin de gollere eşlik edip belki bir gol atıp 2.5 üste gidebileceğini 1.70'lerden önermiştik. Burnley'nin hafta içi yine Nottingham Forest'la kupa maçı mücadelesi oynadı. 1-0 kazandı İngiltere Lig Kupası'nda. Tottenham'da Fulham'la oynadı. 1-1 berabere kaldı. Ange Hoca'dan sonra Tottenham'ın tabii ki hücum gücü daha da iyi oldu. 4-3-3'lü oynuyor. Biliyorsunuz gol yeme konusunda da pozisyon verme konusunda da biraz daha cimri olduğunu söyleyebiliriz bu sene. Tabii ki eksikleri var birkaç tane Tottenham'ın. Burnley'de de orta sahada bir kart cezalısı var. Zaruri. O yüzden burada Tottenham kazansa bile maç 2-0'da kalabilir ya da bir şok Burnley golü görürse kapanacağını görebiliriz. Tottenham 1-0, 1-1'e ya da 1-2'ye getirebilir ve yüksek oran alabilmek. Amacım yüksek oran alabilmek. 2-0, 2-1'e göre yani üstü favori, karşılıklı gol varı favori, 3.5 üst favori. Bunlar beklenti zaten yönünde. 3-0, 3-1 net Tottenham galibiyeti bekleniyor. Ben yüksek oran alabilmek için burada sizlere 2-3 gol öneriyorum. 1.92 orandan sevgili dostlar. Sistem ya da tekli olarak da bir handikap 0 denemesi yapabiliriz 2-1'e göre 3.60 orandan. Bunu da antiparantez söyleyeyim. Brighton Newcastle mücadelesi sevgili dostlar yine hepimizin değil mi bol pozisyon ya. Bu Brighton Newcastle ne derseniz deyin bu oyuncu kadrosuyla bu oyun yapısıyla değil mi hem Newcastle'ın hem Brighton'ın birbirinden çekinmeden şimdi iki takımı yorumladığımızda atıyorum Bayern Münih işte ne bileyim Union Berlin kapanacak, bekleyecek, Bayern Münih oynayacak, böyle önde 50 metreye kadar çıkacak değil mi? Hep bekleyen sağlı sollu Bayern Münih. Öbür taraf arada bir kontradan veya duran toptan. Bu öyle değil. İkisi de oyuna girecek. İkisi de yenmeye çalışacak. De Zerbi'nin Brighton'ını izliyoruz. Eddie Howe da yine Newcastle United'da iyi işler yapıyor. Her ne kadar Liverpool'a karşı oyundan düştüler. Rakip 10 kişi kaldı. Belki rehavete girdiler. Daha sonra kırmızı kartla Liverpool biliyorsunuz orada da 2.5 üst ve karşılıklı gol varımız vardı. Ne kadar pozisyon gördük. Neler direkten döndü. İşte o kırmızı kart olmasa daha güzel bir maç izleyebilirdik ama Burada da aynı şeyi izleyeceğiz. Yani ben burada size şunu anlatıyorum. Brighton'da Newcastle'a karşı çok pozisyona girecek. Direklerden dönecek. Çizgiden çıkacak. Altı pastan avuta atacak. Direğe yalayıp çıkacak ve kaleci devleşecek. En az 3'er 4'er net kurtarış göreceğiz kalecilerden. Yani böyle bir maçta 2.5 altı oynanır mı? Yüreğiniz yetiyorsa oynayın. 3.5 altı oynanır mı? Yine yüreğiniz yetiyorsa, tırnaklarınızı yere gizlemek istiyorsanız oynayın. Tabii ki bu maçta varlar üstler havada uçuşacaktır. Bizde yeterli oranı yok. Tatmin edici. Yurt dışındakiler belki alabilirler varını üstünü. Biz birleştirip ancak 2.5 üst ve karşılıklı gol var dersek 1.42 oran alabiliyoruz. Bunu alabiliriz idealde. Onun dışında ilk yarıdan hızlı bir başlangıç. İlk 15-20 dakikada bir gol. İlk yarının hemen karşılık gelip 1-1 ya da öbür taraf açılınca bastırınca öbür taraf 2'yi bulabilir. 1-1 ya da 2-0'a göre yüksek oran denemesi yapabiliriz. İlk yarı 1.5 üstle 1.95 orandan. Onun dışında bu maçla ilgili beklenti tabii 2-1 yönünde, Newcastle'ın kazanacağı yönünde favori olduğu için ama ben Brighton'ın yenilmeyebileceğini ve maçın gollü bir beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. O da 1-1 ile değil 2-2 ile sevgili dostlar. O yüzden maç sonu 0-3.30 oran ama bunu yükseltmek için maç sonu 0 ve 3.5 üst yapabiliriz. 7.60 2-2'ye göre maç sonu 0 ve 3.5 üst 7.60 oranı var. 2-2 skorunda 9.50 oranı var. Buna da bir 20-30 atabilirsiniz kafanıza yatıyorsa ama siz Newcastle 2-3 tane atar, 3-1 yener, 3-0 yener diyorsanız kendi bildiğinizi okuyun, kendi fikrinizi oynayın sevgili dostlar. Bunlar benim fikir ve düşüncelerim. En idealinden yüksek oranlı denemesine göre hepsini anlattım kafamdan geçenleri. Bir sonraki maçımıza gelelim. Bu kamera çalışıyor mu yönetmen? Geçebiliyor muyuz? Evet, bir sonraki maçımız. Dördüncü maç. Mönchengladbach Bayern Münih. Bu da beklentiye göre yine Bayern Münih'in yine net 3 tane gol atarak kazanacağı yönünde ama zaman zaman zorluklar yaşayabiliyor Gladbach şeyinde, deplasmanında biliyorsunuz ama Gladbach iyi başlamadı bu seneye. Evlere şenlik bir defansı var ki bunu 4-4'lük Augsburg maçında gördük. Leverkusen'e karşı da etkili olamadılar çok fazla. Leverkusen galibiyeti bekliyorduk zaten. Toto'da söyledik. Gol bile atamadılar. Belki gollere eşlik edebilirler diye oran yükseltelim diye var ve 2.5 üstü almıştık ama üstü ideal demiştik Leverkusen'in 3-1 kazanmasını bekliyorduk. 3-0 oldu. Şimdi Bayern Münih'e karşı bir şeyler yapabilirler mi sanmıyorum. Bayern Münih'te de yavaş yavaş Harry Kane'in takıma adapte olduğunu görebiliyoruz. Augsburg'u geçerken 2 gol attılar. Attı Harry Kane de 3-1 kazanmışlardı. Gladbach'ta eksikler de var. Defans orta sahada ve kaleci Omlin sakat görünüyor. Bayern Münih'te de çok fazla eksik bir şey görünmüyor sevgili dostlar. Burada da tabii beklenti yönünde ben de Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum ama gollü maç düşünüyorum. İdealden ne yapabiliriz? Yurt dışındakiler tatmin edici oranı varsa tabii ki 2.5 üstleri alabilirler. Ben ne demişim? 3.5 üst. 3-1'e göre 3-1, 4-1, belki 4-2 bilmiyorum. Gladbach 1 ya da hiç atamaz. Belki 2'ye atabilir. Bayern Münih çok önde oynadığından dolayı. Yani bol gollü bir, en azından bol pozisyonlu bir maç bizi bekliyor. 3.5 üst 1.46'dan denenebilir ve ilk yarıda gelecek 2 gol. Yine şok bir gol atabilir Gladbach. Belki ilk 15 dakikada, 20 dakikada ya da yer böyle 1-0 Münih'e geçer.
Arkasından Gladbach'ta biraz çıkınca Bayern Münih 2'ye atabilir. 1-1 ya da 2-0 denemesi yapılabilir. İlk yarı 1.5 üst 1.60 orandan. Onun dışında ne yapılabilir? Bu verdiğim skorlara göre zaten en az 3 gol atmasını bekliyoruz ya Bayern Münih'in. Dep gol 2.5 üstü alabiliriz belki. 1.52'den hangisini riske etmek isterseniz. Maçın da en az 3-1 4-1 ayarında biteceğini düşündüğüm için 4-5 gole sınırlayıp 2 gol 2.40 oran alabiliriz. Niye böyle diyorum? 3.5 üst derseniz biliyorsanız 5'ten sonra 6-7'ye de gitse maç sizin oluyor, tutmuş oluyor ama 1.45 oranı var. O yüzden 4-5 gole sınırlayalım. 6. gol tabii bizi yatırır. Bunun riskini alacaksanız 4-5 golü alın. Onun da 2.40 oranı var 4-5 golün. Bu da sistem ya da tekli kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz efendim. Bir sonraki maçımız Napoli-Lazio mücadelesi. Tabii ki Napoli'nin bu oranı hak ettiğini düşünmüyorum. Ben Lazio her ne kadar kötü başlamış olsa da ligde 2'de 0 çekmiş olsa da iyi bir takım Lazio. Hem tabii daha hiçbir takım oturmadı sevgili dostlar. Hem hücumda hem defansta hatalar yapabiliyorlar yavaş yavaş. Özellikle milli aradan sonraki ilk hafta bile değil, ikinci hafta yavaş yavaş oturmaya başlayacaktır. Burada söyleyeceğim şu, buradan yüksek oran çıkartmaya çalışacağız. Nasıl yapacağız? Napoli'de dikkat çeken şunlar var. Kvaratskhelia ve Osimhen. İkisi de sakat görünüyor ki geçen seneki şampiyonlukta çok büyük pay bu iki futbolcudaydı. Bu ikisinin yokluğunda ve Mario Rui de sakat defansta ve orta sahada Politano da sakat. Napoli bu eksiklerle beraber kendi evinde zorlanacaktır. Lazio da iki tane maçta, ilk iki maçta henüz galibiyet alamadığı için burada ona göre kapalı oynayacaktır. Geçiş hücumuyla vurmaya çalışacaktır. Net 1-1 gibi bir beklentim var. Bir tarafa dönse de en fazla 2-1 diye düşünüyorum ama çok fazla gol olmaz. Ama 1-1'de kalması yüksek ihtimaldir. O yüzden alabileceğimiz en güzel oran bence 2-3 goldür. 1.82 oranla sevgili dostlar. Bunu 2-3 gol kuponunuza değerlendirebilirsiniz. Tottenham'ın 2-3 golüyle mesela birleştirebilirsiniz. 4 oran elde edersiniz. Sistem veya tekli olarak da ne yapabiliriz? Bir beraberlik. 1.44'ten Napoli oynayacağımıza ben beraberlik denerim. 3.60 oranı var sevgili dostlar. Maç sonu 0'ın. Kafanıza yatıyorsa sürpriz bir tercihtir. Zor bir tercihtir. Gelmezse de bir şey demeyin. Napoli'nin 1.44'ten yenmesi zaten beklenti yani. Onu Napoli'nin yeneceği maçı da bize 0 oynattın demeyin. Kafanıza yatıyorsa aynı fikirdeyseniz deneyin yani. Sevgili dostlar, ben burada yüksek oranlara gitmeye çalışıyorum. Sürpriz arıyorum yani. Son olarak Antalya nereden çıktı? Gaziantep Galatasaray mücadelesi. Burada da Gaziantep henüz daha tam oturmadı. Evet, mücadeleci beğeniyorum Gaziantep'i. En azından üstüne gelen takımlara karşı. Hani Sivas karşısında anlattım, geriye düştü. Sonra tek kale oynadı, direklerden döndü, kaleci çıkardı, uğraştı. Markovic'le beraber ileride iyi iş yapıyorlar. Lazar Markovic de Konya karşısında kaybetti. Galatasaray'a karşı da kendi sahasında. Galatasaray tabii biraz yorgun. Gruplar da belli oldu. Ama onlarda da oynamayacak tabii ki. Daha Ziyech, Zaha takıma adapte olamadı. Sergio Oliveira'nın sakatlığı var. O da kafilede yok. Maç kafilesinde. Ama Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum ben. En azından şöyle bir şey yapılabilir diye düşünüyorum.
İlk yarıdan Galatasaray'ın baskılı başlayıp 45 dakika içinde bir gol atması en idealden ideal kuponlara girebilir. Deplasman ilk yarı 0-5 üst sevgili dostlar 1.37 orandan ideal kuponlara girebilir. En idealden başladık. Veya maç boyunca Galatasaray'ın atacağı 2 gol, yine Galatasaray dep gol 1.5 üst. Hani ilk 45 dakikada beklemeyeyim de 90 dakikada 2 gol bekleyeyim daha idealdir. Hem daha rahat ederim. Şimdi ilk 45 dakikada gol gelmezse 90 dakikada 2 gol beklemek daha mantıklı derseniz onun da oranı 1.30. En ideali budur aslında. Dep 1.5 üst 1.30'dan en ideali bu. İlk yarıdan da bir gol alırsanız 1.37. Onun dışında Galatasaray'ın iki farklı yeneceğini 2-0, 3-0 ya da 3-1 gibi bu 3 skordan biriyle kazanacağını düşündüğüm için handikap 2 ile de oran yükseltebiliriz. 1.85 orandan handikap 2 alabiliriz sevgili dostlar. Zorlanabilir ama zor da olsa ikinci golü de atıp handikaplı kazanacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi ligler daha tam oturmadı. Zaten ilk 3-4 hafta anca yavaş yavaş ısınır takımlar, bir de milli ara girecek. O arada daha çok antrenman yapabilecekler, işte Zaha gibi, Ziyech gibi oyuncular hazırlanacak ve hem Galatasaray hem diğer takımlarımız milli aradan sonraki ilk haftada değil, ikinci haftadan itibaren forma girmeye başlayacaktır. O yüzden mislileri henüz daha yükseltmeyin. Ufak misli devam edin sevgili dostlar. Bunları önerebilirim sizlere. Yine uygulamamızda da ve WhatsApp grubumuzda da bu maçlar dışındaki maçları kullanarak kazanmaya çalışacağız. Canlıdan da devam edeceğiz WhatsApp grubumuzda. İsmet Erek hoş geldin kardeşim. Selam. Gaziantep 2-3 gol olabilir. Bak 2-0'da kalırsa 2-3 golden de güzel alabilirsin. Gaziantep 0 ya da 1 atar çünkü en fazla diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bunlar. Sevgili dostlar, 6 tane maç önerdim. Dediğim gibi diğer maçlara hem girmedim. Canlıdan takip edilecek hem de daha çok bülten pazar günü var. Pazar günü harika bir deneme yapacağız. Sevgili dostlar, 22 liralık sistem kuponuyla 4500 lira kazanmaya çalışacağız. 8 tane maçım var pazar günü. 6'sını sisteme aldım. Birazdan orada da pazar gününde konuşacağız sevgili dostlar. Sevgiler, saygılar. Videomuza like, beğeni yaparsanız bir de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ama videonun başını izlemediyseniz ilk 3-4 dakikayı mutlaka izleyin. Çok önemli hatırlatmalar ve uyarılar yaptım çünkü. Linkteki Taraftar Sözlük YouTube kanalına da abone olun. Videonun başında anlattığım gibi. Sevgiler, saygılar, kupon şansınız bol olsun efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'ye hoş geldiniz.